Günaydın ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Derin ve bugün günlerden pazartesi ve yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Ee, şimdi sabahın yedisi ve okula gideceğim. Size hemen kıyafetimi göstermek istiyorum çıkmadan önce. Bu arada dudağıma parlatıcı sürdüm ve bayağı garip oldu. Yani kremle part parlatıcısı lip yağ, yani dudak yağı gibi bir şey sürdüm. Bayağı pembe oldu biraz fazla. Kıyafetimiz bu şekilde. Bu, bugün hava sıcak olacak diye tight Lululemon. Sonra üstündeki şey Shein. Shein'den almayın. Bunu çok eskiden almıştım. Shein iyi değil. Ee, bu şey Zara. Ayakkabıları çok uzun süredir giymiyordum. Stan Smith giyeyim dedim. Arthur Miller.
One of the great challenges in this world is not.
Ee,
Kumpirciye geldik ve kapalı.
ve kapalı. Tamam arkadaşlar, sorun değil. Geçerken başka bir şeye bakacağız.
Sen. Şu taraflarda başka bir şey vardı. Belki oraya gidelim.
Belki açık.
Çok üzücü. Polin ikinci bir kumpirci buldu. Onunla gurur duyuyoruz. Rahatsız olursan söyle.
Şimdi ilk defa kumpir yiyorum. Sosis ve haydariyi karıştırdım. Bu karışım hakkında pek emin değilim ama gayet güzel oldu bence.
<laughs>
Bence en öküz gibisi benim.
Ya.
Bakın.
Ama en uzun boylumuz da sensin.
<laughs> O da doğru.
<laughs> Ye sen ye, iyidir.
Yiyorum.
Duru çok sakin.
Aynen. Duru çok mutlu.
Ben bir de kısırı anlamadım.
Ben de o kısır ne alaka?
Ben kısır seviyorum.
Güzel.
Yalnız kumpiri ketçap mayonezi mi yersiniz yoksa böyle mi yersiniz mayonezsiz?
Ama onda da sos var en azından. En kötüsü bu, bu yani.
Ben bunu da bence de.
Bunda bir şey yok.
Peki sen nasıl yersin derin?
Ben e, bir yoğurtla yerim. Polin gibi.
Ha, Pauline gibi.
Sadece yoğurt mu?
Yorumlara yazın.
Hı hı.
Aslında ben ketçap koyacaktım ama bu var diye garip olur diye koymadım.
<laughs>
Hı hı.
Evet. Şu köpek bizi takip ediyor. Ve biraz kurtulmaya çalışıyor. Polin'i bayağı sevdi. Ve okula geri yürüyoruz ve okulda sığınacağız inşallah. Ne diyorsun Zehracığım?
Çok korkuyorum. Tam olarak arkamda şu an. Bakın bakın göster.
Takip ediyor.
Neyse ben şöyle geçeyim.
<laughs> Öyle.
Evet bak. Bu senin YouTube kanalın için çok em, nasıl denir ona?
Tam arkamda.
Hayır böyle yani başlık olarak koy, izlenmeleri yükselir, anladın mı?
Köpekten kaçmak.
Kanala abone olup
Köpekler saldırdı falan.
Gelin. Gel.
likelamayı unutmayın.
Evet.
Gelin thumbnail çekelim.
Comment. <laughs> Tamam mı? Bunu kapak, kapak koy ve şey yap böyle, köpekler bize saldırdı falan yaz.
Kapak yapacağım.
Çok iyi bir şey.
Aynen, sokak köpekleri tarafından saldırılıyoruz.
Clickbait yani.
<laughs> Evet işte aynen
Evet. Evet.
Üzerime atladığı kısmı çekseydim çok havalı olurdu.
onu diyordum.
Evet. Ama senin özeline girmek istemedim.
Hmm.
Çünkü o köpek senin özeline girdi.
Koşuyor valla.
Özel alanına girdi.
Neyse öyle.
Evet. Polin ve Polin'in eteğiyle cebelleşmesini izliyoruz şu an.
<laughs>
Yağmur başlıyor, çabuk gidelim.
Okuldan çıktım.
Su içinde biliyor musun?
Ben
Ayaklarım su içinde.
AirPod'larımı kaybettim.
Yazlık ayakkabı giymişim var ya.
Okulda onları aradım. Şu an bulamadım ve voleybola gidiyorum. Biraz stres oldum ama neyse. Şu an eve geldim ben giydiğim pijamaya bakın. Christmas pijaması çok şeker, bu tulum aslında ama çok sıcak bastığı için üstünü giymedim. Çok güzel haberlerim var. Galiba yarın okullar tatil. Çünkü çok fırtına var. Ve o yüzden Türk okulları tatil. Ama bizim okulumuzda tatil mi bilmiyorum. Çünkü bizim okulumuz Fransız sistemine bağlı. Ama öyleyse çok mutluyum. Bu arada maskaramı çıkarttım ama çok kötü oldu. Duşa girdim. Voleyboldan geldim. Çok güzel hissediyorum. Cozy vibes, Gilmore Girls, Alize. Çok heyecanlı. Yarın okul yok. Çok e, rahatız kahveyle. Evet, şimdi annem ve Alize yerde. Neden bilmiyorum. Alize odamda kurabiye yedi. Bu arada maskaramı düzgün çıkaramamışım. Çok sinir bozucu. Neyse size iyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Yarın tatil. Günaydınlar. Bugünün kıyafeti bu şekilde. Tada! Çok tatlı oldu. Ben beğendim bu kıyafeti. Pantolon Subdued. Bu e, Urban Outfitters galiba. Ayakkabılar Zara. Çok güzel bu ayakkabılar. Geçen sene almıştım ama bu yıl çok moda oldular. Çantamda Brandy Melville. Şimdi Zorlu'ya gidiyoruz. Sonra Nişantaşı'na gideceğiz. Çocuğun montuna bakın. İtteki çocuğa benziyor.
Tam gitsen acaba? Öyle mi gidelim? Olur.
Saçımız çok kötü. Makyajımız hala akık. Ama yapacak bir şey yok. Değil mi Alize? Alize ayrı bir homeless. Gel. Şimdi aşağı iniyoruz. Ofise uğradık. Nişantaşı'na geldik. Nişantaşı'na doktora geldik. Aşı olacağız. Doktor yeri. Aşı olma vakti. Yaşasın. Aşı olmaya erken gelmişiz. O yüzden şu anda ben test olmaya gidiyorum. Ee, kan aldıracağım. Ayrıca da kulak burun boğazcıya gidiyor sanırım. Bütün e, doktorun aynı caddede, Vali Konağı Caddesi. Hepsi aynı yerde, bildiğin sırayla dizilmişler. Neredeyiz?
Yağmur ya.
Yağmur.
Çok güzel. Allah. Açma kokularının içinden yürüyoruz. Ve çok fena yağmur başlamıştı ama şu an azaldı.
Saçım ıslanacak, mahvolacak. Neyse, çok kötü oluyor saçım yağmurda.
Benim de yapacak bir şey yok. Ve bir sürü test yaptırdım falan yani şimdi. Öyle. Ve Alexander'lerleyiz. Ve ben defter aldım. Ve çok kötü şeyler oldu. Anlatırım size birazdan ama yürüyoruz. Defter aldım, resim defteri. Yürümekteyiz. Rahibe saçımızlayız ve şimdi dedi, gördüğünüz gibi eve geldik. Fransızca dersim vardı, gitar dersim vardı. Gitar çalıştım. Öyle. Şimdi ışıklar çok güzel. Yemek yiyeceğim. Size iyi geceler demek istedim. Alize'nin çok başı ağrıdı diye. Ee, ona mum falan yaktık banyoda şu anda. Bakın size hediyelerimi göstereyim. Aa, birikmeye başladı. Çok güzel. Çok şeker, çok mutluyum. Günaydın. Ve per- Perşembe, bugün Perşembe zannediyorum habire. Neyse, bugün üstüme giyindim ve birinci Aralık'ız. Aralığın biri, o yüzden yılbaşı süveterimi giydim. Sonra bu bol pantolonu giydim ve garip bir pantolon, biraz kısa. Neyse. E, pantolonum Tommy Hilfiger, biraz garip bir pantolon. O kadar sevmedim ama yine de giydim. Sonra ayakkabılarım Zadig, üstündeki şey de Oysho. Oysho'da çok güzel yılbaşı süveterleri falan var. Kazakları var, çok güzel. Neyse. Şimdi okula gideceğim. Alize'yi bekliyorum. Öyle. Okulda geziye gidiyoruz galiba ama emin değilim. Üstüme bu Alize'nin e, şeyini aldım. Polarını. Çok şeker oldu ve şapka aldım. Lacivert olduk bugün.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün Agora'ya gidiyoruz.
Hoca benim ağzımı düzeltmemiş demek oluyor.
Agora, e, Agora İzmir Alışveriş
Alışveriş merkezi.
Çünkü ben onun yanındayken Angola mı dedim, o da yo Angola dedi.
Merkezi.
Ben de okey.
Arkadaşlar herkes bir huzursuz. Çünkü ilk dersimiz spor, onu kaçırıyoruz.
Yo benim
Onun da
Yo hiç hiç huzursuz değiliz.
ma benim birim.
Haberiniz olsun. Bayağı da mutluyuz.
yani çok mutluyuz evet ama
Öğnes kaçırıyorum.
bakalım, umarım güzel, umarım Institut Français'e gitmiyoruzdur. Oraya yani yüz kere, yüzden fazla
Aynen.
Biliyorsun yüzde doksan oraya gidiyoruz.
<laughs> yani hayal kırıklığı olur şu an Institut Français'e gitmek.
Yüzde doksan Institut Français'e gidiyoruz.
Bu arada gençler kendimizi çekiyoruz.
<laughs>
Gerçekten yüzde yüz hayal kırıklığı olmaz mı? Institut Français.
Aynen cidden.
Evet.
No.
Evet, Institut Français'e gidiyoruz.
<laughs> Şoföre soralım.
Rezil.
Queen Panazat niye bu serviste değil de öbüründe?
Jeral var. Harbi de bu falan.
Evet ya.
Buna bip bip koy.
Daha zor bu.
Kocası.
O kim?
Kocası. Yapıyorum ya, kocası mı bu?
Ne?
Hasiktir
Haftaya
Biz çok çıkamıyoruz, düşünsene
çıkamıyoruz.
Biz düşüyoruz ve ölüyoruz.
daha geç geliyoruz. on ikiden daha geç geliyoruz, düşünsene.
Ya.
Biliyorsun öğlen yemeğimiz kısalır.
Hayır ama, ama zaman verirler hani.
Yalnız şu an otobüs buradan bundan çıkıp bir çıkması çıkıp yukarı yürümeliyiz.
Bir saat geç kalalım. Allah kahretsin, her türlü on birde çıkartırlar bizi ama.
Ay, çıkamıyoruz.
Şoför mutsuz.
Bizim sınıfta Türkçe almayan gerizekalılar bence.
Öyle bir yere gelmekteyiz. Eda giyindi.
Merhaba.
Evet, burası Fransa Başkonsolosluğu hemen yan taraf.
Merhaba. Evet. Evet. Burası Beyoğlu.
Aynen.
Taksim'den yürüyüş mesafesi.
Benim de adı ne yazdılar gerçekten diyorum.
Bunun sergisine geldik.
Ne bileyim ben.
Sonra açarım şey.
<laughs> Ryan. Simit Sarayı'na geldik. Çok komik. A K M'ye geldik. Yılbaşı ağacını dikmişler. Çok şeker. Çok soğuk. Isınmak için kütüphaneye gideceğiz galiba. Okuldan çıkmış bulunuyorum. Ve bugün dondum. Sırtıma bakıyorum şu anda. Çünkü bileklerim var ya full, full açıklar. Donuyordu. Ee, ama şimdi eve gidiyorum. Matematik dersim var çünkü yarın matematik sınavım var. Edit yapıyorum bu arada. Öyle yani. Sonra ne yapacağım? Sonra voleybola gideceğim.
Seni bırakacak halimiz yok değil mi?
Evet.
Biz Bursa'da çok işimiz yok ya.
Yani zaten arabayla bir saatte zor gidiyoruz.
İki
Metro. Voleyboldan çıkıyoruz. Yaşasın. Suyumuz burada. Eve geldim. Oh, düşüyordum. Ne kadar akıllıyım. Ee, şimdi pijamalarımı giyeceğim ve yemek yiyeceğim. Saçım yine çok kötü ama size iyi geceler demek istedim. Yarın sabah görüşürüz. Şimdi yatıyorum. Ve YouTube izliyorum. İyi geceler diyorum. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Ve Perşembe'ye hoş geldiniz. Ve size bugün çok zor kalktım, anlatamam. Ama dün donduğum için bayağı pofidik giyindim. Göstereceğim kıyafetimi. Aa, bakar mısınız şimdi şu, bu şey full tüyden erkek şey reyonu bu. Bu da babamın. <laughs> Ama babamdan çaldığım mont. Bayağı ama bilekli bir çorap giydim çünkü dün bileklerim dondu. O yüzden bugün bayağı sıcak giyindik. Tekele geldik.
Burası tekel. Evet.
Burası bir tekel. Sayısal loto var. Zehra var.
Benim odamdan daha iyi dekore edilmiş.
<laughs> Bakın. <laughs>
Harbiden.
Şu an Duru su alıyor.
Harbiden yalnız.
Çünkü bir tek Duru su alsın diye dışarı çıktık.
Okuldan çıktık evet.
Işık çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Aa, ışığa bayıldım.
Ben de.
Evet cidden. Haydi bu kapak fotoğrafı.
Vallahi çok şeker. Bu hafta kapak fotoğrafı yapmamış mıydık?
Aa bak. Bak işte.
Evet, kanala abone olup <laughs> yorum yazmayı unutmayın.
Comment.
Tamam. Çantanı tutabilir miyiz?
Çantasında o kadar çok şey var ki.
Duru Hanım.
Bilgisayar var. Kom evet yaptık, hadi gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Psiko birliği.
Biskof'un Biskey. Biskof'un fake'i. <laughs> Reklamcı.
Evet. <laughs> Tam tezgahtar oldu.
Aynen.
Yakıştı bence.
Ne diyorduk Zehra'cığım?
Bu havada dondurma yiyip nasıl hasta olunur filmi çekeceğiz birazdan.
Biraz reklam yapalım.
<laughs>
Bum bum.
Evet.
İsmi çok çekici bence.
Hayır, no free advertisement.
Arkadayı saklıyoruz.
Marka, markayı saklarız. Çok kötü hissediyorum. Çünkü vloglamayı unuttum. Çok kötü hissediyorum. Neyse şimdi e, atölyeye gittim. Okuldan çıktım. Atölyeye gittim. Alize'yi eve bıraktık. Eve bırakmadık. Muham, unlu muhalmü, muameleci, cevizli muamel, bin muhalleciye bıraktık.
Ceviz. Ceviz.
Neyse artık. Ve şimdi ışığı açayım. Hmm, saçlarım çok düz. Şimdi eve gidiyoruz. Ve evde
Ve V yok.
evde yemek yiyip yatacağım. Ama şimdi atölyeye gittim. Çok güzel bir, bir şeyler yaptım işte. Çok biraz saçmaladım. Bitirince o şeyleri gösteririm. Ve şimdi edit yapacağım.
Kafa kısmını
Yeni başladım. Düzeltmem lazım.
evet, biraz daha düzeltmem lazım orayı.
Evet, şimdi çok kalbim durdu. Babam duyuyor musunuz bilmiyorum ama evimize osuruk böceği bastı. Ve çok fazla böcek var. O yüzden ilaçlama gelecek galiba. Çok korktum. Benim odamda bir tane vardı. Babam aldı dışarı attı. Ama şimdi yatacağım. Çok güzel görünüyor yılbaşı ışıklarım. İyi geceler demek istedim. Pijamalarımı giydim, dişimi falan fırçaladım. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler.
Tadam, günaydın. Bugünkü kıyafetimiz bu şekilde. Ayakkabılarım Oxo. Eteğim H and M, çok eskiden almıştım. Ceketim Zara. Ve içimdeki, içimde boğazlı var böyle. O da Uniqlo sanırım. Atkı da H and M ya da Mango olması lazım. Ee, öylesine siyah beyaz bir tarzımız var ama kırmızı çanta alıyorum. Bugün kıyafet bu şekilde. Bugün günlerden cuma. Çok şeker. Zehra'nın şirin kurabiyelerine bakın.
Çilekli çok tatlış. Hadi ye derin.
<laughs> Ders çalışıyorum. Yaşasın Zehra da. Daha çok o yemek yiyor, ders çalışmıyor.
Hayır çalı- bak birazcık biliyorum ama çok zor Almanca.
Evet.
Almancadan nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, nefret. Almanca sakın almayın.
Ben almadım. <laughs> Okuldan çıkmış bulunuyorum. Şimdi Elif'in yanına gidiyorum. Yani daha okula geri gideceğim ve sınavım var da. İnsanlar var, insanlar var. Ha. Sınavım var, okula geri gideceğim. İki saatim var ama. Çalışmam lazım ama onun yerine Elif'in yanına gidiyorum. Yaşasın. Oo, ışık çok güzel. Bayıldım. Bayıldım şu anda. İki saatlik sınavdan çıkıyorum ve çok kötüydü. Hiç beklediğim soruları sormadı hoca. Öldüm. Ve çok korkutucuydu. Şimdi Leticia'yı almaya evine gidiyoruz. Çünkü Leticia dörtte çıktı. Şu an saat beş. Arabaya geldik. Yürüdük bayağı. Elim titriyordu sınavda resmen. Şu anda sokakta yürüyoruz ve Leticia benden utanıyor. <laughs> Ama sokakta yürüyor. <laughs> Zorlu'ya geldik ve sinemaya gideceğiz.
O da var.
Gucci filmine.
Ve e, belki de
Bunu söylemezsin ama. Bip bipleyeceğim.
ya kimse kimse şikayet etmeyecek.
Bip bipleyeceğim.
Ge- geçen gün Ela ile olan videomu izledim. Bir bipliyordum ikide bir şeyler sinir olmuştu. <laughs> Duymak istiyorum, duyamıyordum falan böyle çok garip.
Söylerim ben sana. Yorumlara yazın duymak istediklerinizi.
Fine.
Evet. Şu anda adını unuttuğum filmden çıkıyoruz.
Dur diğer tarafa döndü.
E, enişteli bir şey. Enteresan.
Bekle ben anlatacağım onlara şimdi her şeyi. Çok uzun hikaye.
Her şeyi Leticia size anlatacak.
Hikaye bayağı uzun şurada otur. Evet arkadaşlar şimdi biz geldik. Tamam mı? Gucci'ye girdik. Sonra <laughs> Gucci'de oturduğumuz yerde Gold Class'tı, tamam mı? Ama bu arada biz direkt girdik. Bilet almadan giriyoruz. Gold Class'ta işte geldik oturduk bir yere. Sonra bir kadın geldi bize. Ha pardon burası boş sandık, o yüzden buraya oturduk dedik. Sonra tek bir tane boş yer kalmıştı. Sonra oraya geçtik. Sonra bir tane daha kız geldi. Biz böyle böyle derinle utandık böyle.
Çok çok utançtan böyle böyle çıkıyoruz.
Daha ben hayatımda daha çok utanmadım. Yani ben direkt koştum falan. Sonra biz ne yapalım ne yapalım. Sonra başka bir film vardı. Fransız bir şey. Ee, ona girdik. Sonra onun ilk partını izledik araya kadar. Bayağı başından ilk partının ilk parta kadar.
Aynen.
Sonra ondan sıkıldık ama güzeldi yine de.
Aynen çıktık arada.
Ama ay, arada çıktık.
Sonra da Aykut Enişte'ye girdik arada.
Aynen, arada beklerken girelim dedik.
Hani girelim dedik ve çok beğendik. Ve başıymış.
O yüzden çıkamıyoruz.
Çok şükür başıymış.
Aynen, çıkamıyoruz şu an.
Ve şimdi arasındayız onun ve şimdi tekrar ona gireceğiz ve belki o bitince yine böyle öylesine bir şeye bakarız.
Aynen, boş boş geziyoruz.
Veya zorda gezeriz. <laughs> Böyleydi. Bilet almayın arkadaşlar, daha eğlenceli.
Aynen.
Eve geldik. <laughs> Duş aldık. Tamam tamam duş aldık ve e, pijamalarımı giydim. Nilsa'nın pijamaları benimkiyle matchy match. El sallıyor. Yüzünü göstermiyorum çünkü dişini kırılıyor.
Aha. Aa.
Tamam. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Nasıl olmuşum? Beğendiniz mi? Falan. Alize bana geçen gün ağacına bakmamı istedi de benim ağacım daha güzel. Bu çok tipsiz bir ağaç. Gerçekten beğenmedim. Evet arkadaşlar, şimdi Lütfiye'yle oturduk. <laughs> Ve yatacağız. O yüzden size iyi geceler demek istedim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videomda söyle.
Birlikte olacağız.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Görüşürüz. İyi geceler. El salla.